Abi Hamdi'yi bulduk.
Bardağı taşıran son damla.
Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peynir kokusuydu babam. Ben seninle bir gün Veysel Karani'de haşlama yeme ihtimalini sevdim. Ben seni beni sevebilme ihtimalini...
İlkokulun silgi kokan tebeşir lekeli yıllarında Ankara karbonmonoksit sonbaharlar yaşanırdı. Ömrümün en uzun, ömrümün en kısa, ömrümün en ihtiyar, ömrümün en çocuk yolunu koşuyordum. Çünkü annem oluyordu, babam kokuyordu sonunda. Ben seni, beni sevebilme ihtimalini sevdim. Şiir böyle okunur Hamdi Efendi. Senin gibi böyle taklit ederek değil. Kaça aldın sen şu ödülü?
Para vermedi şirketten.
Bak Yılmaz'cığım, çok ileri gidiyorsun. Kız arkadaşım yanımda ağzımı bozdurtma benim.
Aşkım aşkım lütfen insanlara bak.
Aşkım mı? Hadi buyur. Bir Ahmet Kayıntu daha.
Ne kadar oldu abi?
Bir ay falan oldu işte.
O zaman karaciğer genç kız.
<laughs> Vallahi söyleme ayıp biraz öyle.
Madem karaciğeri temizledin, on sekiz yıllık malt. Şunun bir tadına bak.
Ee, yok ben içmeyeyim. Ee, havada erken. Sonra devamı <laughs> geliyor bende.
Al ya bir yudum, ne olacak?
Ee, içeyim. Oh. Acıymış. Bunu nasıl içiyorsunuz ya?
Flash, flash, flash. Ünlü senarist alkolden önünü bile göremiyor. Az sonra ayakta durmakta zorlanan ünlü senarist arkadaşların yardımıyla ayakta durabiliyor. Anneciğim, vallahi billahi ben içirmedim. Arkada ben kavga ediyordum. Hadi ben kaçar. Motorun anahtarları. Dur dur. İyi geceler.
Ay.
Güldürdü, güldürdü, motorunu aldı gitti. Salak.
Evet. Şey içsek.
Oğlum sen bana söz vermedin mi? Bir daha içmeyeceğim demedin mi? Ha?
Hadi bir iki kadeh içtin. Niye bu kadar içiyorsun?
Bir iki kadeh de içmeyecek, hiç içmeyecek.
Bir iki kadehten bir şey olmaz ki.
Yoksa sen içiyor musun? Bu kaç?
Vallahi da içmiyorum anne.
Yalan.
Anne vallahi da billahi da içmiyorum.
İyi.